Açacağım Simge. Tamam arkadaşlar, başlamadan önce bir saniye Simge izleyeceğiz. Bir gözümüz gönlümüz açılsın.
Yine çok hoş bir hanımefendi. Yine çok hoş bir hanımefendi bizle beraber oluyor. Müthiş bir ses. Alkışlarla Simge Sağın geliyor Beyaz Show'a.
Muti'ye ben izlettim lan bunu. Chat'e yazdım 35 kere Simge Hamburg, Simge Hamburg diye.
İyi akşamlar Hamburg.
İyi akşamlar Simge. İyi akşamlar.
Kulağıma ses alabilir miyim?
Alabilirsin. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Peşindeyim. Alana kadar peşindeyim. Gar görevlisi 147 kişiyle bizi hoslamış. Hoş geldiniz gardan gelenler, biletçiler, yolcular. Hepiniz hoş geldiniz.
Peşindeyim. Peşindeyim, gücümdeyim ama düşündeyim.
Yakacağım bu dağları o derece yani.
Başındayım.
Kulaklık mı açayım? Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun kardeşim?
İyi, video izliyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de biraz rap dinliyordum Twitch'te.
İyi yapıyorsun.
Akşam yapacağız mı yayını?
Vallahi size bıraktım. Eğer yapacaksak Mustafa kuracak Zoom'dan. Şey yani herkes okeyse bir gruptan konuşulur. Ben yayına başladım zaten. Yapacaksak Mustafa kuracak Zoom'u, herkese atacak linki.
Tamamdır o zaman.
Tamam.
Okey. Sen kaç saatin var daha kardeşim? Yatarın ne kadar?
Kanka ben 1,5 saat oldu başlayalı. 10,5 saatim daha var.
<laughs> İyi o zaman ben şimdi çıkıyorum yayından, sana hostumu atıyorum.
Tamam Pampito. Teşekkür ederim.
Akşam görüşürüz Pampito. Hadi bay bay.
Tamam Pampito, 12 gibi diye konuştuk. Gruptan Mustafa'ya şey yaparsan ben de yaparım.
Tamamdır.
Hallederiz. Hadi.
Arkadaşlar akşam 12'de yayın var. Ben şimdi kaçıyorum.
O bizim sürprizimizdi.
Sizi
<laughs> Olsun. Tamam bekliyorum. Hadi bay bay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Senden bir şey isteyeceğim. Mustafa'ya saat 12'de Zoom'u halledebilmesini söyleyebilir misin müsait olunca?
Tamam, söylerim.
Tamam.
Yazında
Ne attın Velo yönetime?
<laughs> Velo bounty yapmış buraya. <laughs> Berkcan 4156 kişiyle bizi hostlamış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok teşekkürler kardeşim. Evet. Evet. Hadi let's go.
Ağlayınca
Bir tane videomuz var. Simge'nin Hamburg performansı. Ben bu videonun hastasıyım. O yüzden izliyoruz. Bu video biter bitmez ilk buluşmada yarıda kalmıştık. Oradan devam edeceğiz.
kışındayım. Daha iyi.
Ha?
Telefon.
Öp öp.
Öpeceğim söylenme.
Bir ritim solo alabilir miyim?
Hamburg'un elleri havada olsun mu? Hazır mısınız? Aç koynunu gireceğim, gireceğim dellenme. Dudağından öpeceğim, öpeceğim söylenme. Aç koynunu gireceğim, gireceğim dellenme. Dudağından öpeceğim, öpeceğim söylenme.
Öp öp.
Ram pam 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 ram pam pam.
Bravo.
Teşekkürler.